Arkadaşlar, Teknotacı'dan herkese merhabalar. Bugün çok ilginç bir ürün tanıtacağım sizlere. Bence arabası olan herkesin bagajında bu ürünün olması gerekiyor. Kameraman arkadaşımız yaklaşabilir. Ürünün ismi Mioji. Xiaomi'nin alt markası bu arada. Gelin kutunun içinde bizleri neler karşılıyor hemen bakalım. Şaşıracağınıza eminim. Şöyle ben bir kutuyu açayım. Şimdi kutuda bizi ana gövde karşılıyor. Ana gövdenin dış malzeme kalitesi gayet iyi. Metal bu arada. Bu ana gövdenin içinde on bin dört yüz miliamperlik bir pil var. Pilin durumunu şu tuşa basarak öğrenebiliyorsunuz. Burada U S B çıkışı var. Aynı zamanda Type-C girişi var. Type-C girişi ile ana gövdeyi şarj ediyorsunuz. U S B çıkışı ile de ürünü bir power bank olarak kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu veya farklı cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Onun dışında burada bir soket var. Bunun ne işe yaradığını videonun ilerleyen kısımlarında sizlere göstereceğim. Ve burada bir tuş var. Tuşun da ne işe yarayacağını birazdan göstereceğim. Şimdi gelin buradaki diğer parçalara bir bakalım. Bu parçayı hemen çıkarıyorum. Bu parça ne biliyor musunuz? Bakın bu şekilde takıyorum. Cuk diye oturdu. Tuşa basıyorum. Birinci kademe, ikinci kademe. Bu bildiğiniz bir elektrikli süpürge oldu. Aracınızın içinde oldukça güçlü bir şekilde kullanabileceğiniz bir süpürge. Tabii bunun da aparatları var. Bakın gelin buraya. Şimdi bu burada kalsın. Burada bir küçük çanta daha var. Bakın bunu da çıkaracağım sizlere. Bu burada kalsın. Şimdi bakın burada ne çıkıyor? Süpürgenin aparatı var. Bunu buraya takıyoruz. Aynı zamanda içinde daha neler var? Yedek filtresi var. Fırça ucu var. Buna birazdan zaten değineceğim. Bunlara değineceğim. Onlar da sürpriz olsun. Şimdi göstermeyeyim hepsini. Yavaş yavaş toparlayacağız. Bu süpürgeyi de takıyorum. Fırçayı. Ve gelin bir test edelim isterseniz. Şimdi araç çok kirli değil gerçi. Şöyle buradan gösterebiliriz. Bakın. Gördüğünüz gibi tozları gayet rahat bir şekilde, veyahut isterseniz bu fırçayı takar, koltukları falan da temizleyebilirsiniz. Ha, bu arada çekim kuvveti gerçekten iyi. Yani bakın gayet iyi çekiyor.
Bu şekilde ürünü bir elektrikli süpürge olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, tek şarjla yanılmıyorsam otuz dakika boyunca süpürme işlemini yapabiliyorsunuz. Bu şekilde çok basit bir halde sökebiliyorsunuz. Şimdi gelin diğer parçaya bakalım. Bakın. Burada ne var? Bunu bu başlığı da taktığınızda ürün çok güçlü bir el fenerine dönüşüyor. Ben bunu test ettim. Gerçekten gece muazzam aydınlatıyor. Zaten gece deneyiminde araya bir yere sıkıştırırım. Kesitlerden görürsünüz. Aynı zamanda farklı modları var. Şu şekilde S O S bildirimleri falan da yapabiliyorsunuz. Kademesini ayarlayabiliyorsunuz. Uzun basınca da tuşa el fenerini kapatıyorsunuz. Tekrar yine basit bir şekilde bunu sökebiliyorsunuz. Oldukça güzel. Şimdi gelin buna bakalım. Bu ne biliyor musunuz? Buna da <laughs> şaşıracaksınız. Ya üründe, ürünün yapmadığı şey yok gerçekten. İlginç. Bunu da takıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bitti mi? Tabii ki hayır. Burada size bir şey daha göstereceğim. Çıkarayım müsaadenizle. Bu zaten Type C kablo, şarj ediyorsunuz. Buradan bir boru çıkıyor. Bir poşet daha olması lazım. Ha, çıkarabilirsem tamam. Arkadaşlar bunu geliyorsunuz. Şu şekil takıyorsunuz. Ürün tahmin <laughs> ettiğiniz gibi ne oluyor biliyor musunuz? Bir hava pompası oluyor. Bundan neler yapıyorsunuz biliyor musunuz? Arabanızın tekerini şişirebilirsiniz. Bisikletinizin tekerini şişirebilirsiniz. Motosikletinizin tekerini şişirebilirsiniz. Veyahut şişme bir havuzunuz veya yatağınız vardır. Onu bile şişirebilirsiniz. Oldukça yüksek basınç değerlerinde şişirme işlemini çok kısa bir sürede gerçekleştiriyor. Burada iğne uçları var. Ee, aynı zamanda araç için başlıklar falan da var. Şöyle göstereyim. İstediğinizi takıp çalıştırabiliyorsunuz. Nasıl çalıştığına da bir bakalım isterseniz. Şöyle tuşa bas. Önce buradan açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi bu şekilde, pardon. Buradan modu seçiyorsunuz. Mesela ben şu an araç modundayım. Motosiklet moduna geçiyorum. Bisiklet moduna geçiyorum. Top da şişirebiliyorsunuz. Top moduna geçiyorsunuz. Mesela araca geçtiniz. Buraya bar sensörünü kaç barlık bir hava basacağınızı belirtiyorsunuz. Daha sonra artı butona, yani açma tuşuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şiddetli bir şekilde aracın tekerini şişiriyor. Bayağı da iyi yani.
İstiyorsanız deneyelim diye de şimdi arabanın basınç değerleriyle hiç uğraşmak istemiyorum. Anca ayarladım. Daha önce denedim. Gayet iyi çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bir lastiği ortalama iki üç dakikada çok rahat şişirebiliyor. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Gelin. En sonunda diyeceğim ki bu cihaz yemek yapıyor. <laughs> Şaka bu arada. Şimdi arkadaşlar videonun başına ne demiştik? Şöyle bir söket var. Gelin bakın isterseniz. Şöyle açayım soketi. Açabilirsem tabii. Bakın farklı bir soket. Çantanın içinde ne çıkıyor biliyor musunuz? Şu şekilde bir akü dolum kablosu çıkıyor. Peki bu ne işe yarıyor? Diyelim ki aracınızın aküsü bitti. Önce cihazı buraya takıyorsunuz. Şu şekilde çalıştı gördüğünüz gibi. Bu başlıkları akünün artı ve eksi kutbuna bağlıyorsunuz. Biten akünüzü şarj edip yolunuza devam ediyorsunuz. Oldukça pratik bir ürün. Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar, bakın ürün neler yapıyor. bir. Aracınızı çok rahat bir şekilde süpürebiliyorsunuz. iki. Bu cihazı aynı zamanda bir hava pompası olarak kullanabiliyorsunuz. üç. Oldukça güçlü bir el feneri olarak yine kullanabiliyorsunuz. Bitti mi? Tabii ki de hayır. Aynı zamanda biten akünüzü çok rahat bir şekilde bu aparat sayesinde doldurabiliyorsunuz. Arkadaşlar evet, ürün gerçekten çok fonksiyonlu bir ürün. Ben bu ürünü alırken bu kadar yetenekli olacağını düşünmüyordum. Gerçekten hayat kurtarıyor. Mesela daha önceden lastik değiştirmek istedim. Benim bir pompam olmadığı için gidip lastikçiden yedek pompa almak zorunda kaldım. Ama bu ürün sayesinde hem aracımı süpürebiliyorum, hem aracımın tekeri indiğinde acil durumlarda hava basabiliyorum, lastiğimi şişirebiliyorum. Aynı zamanda gece karanlıkta çok güçlü el feneri sayesinde el fenerini kullanabiliyorum. E bu sefer de diyelim aracınızın aküsü bitti, yolda kaldınız. Aracınızın aküsünü çok kolay bir şekilde bu cihaz sayesinde doldurup yolunuza devam edebiliyorsunuz. Ya da telefonunuzun şarjı bitti. Aynı zamanda bu cihazı bir powerbank olarak kullanarak isterseniz telefonunuzu, isterseniz farklı cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Şimdi gelelim bu ürünün fiyatına. Arkadaşlar ben bu ürünü satın aldığımda ürünün fiyatı ortalama üç bin beş yüz seviyelerindeydi. E zaten baktığınızda bir powerbank e, bin beş yüz iki bin civarlarında. Ama bu ürün size ne sunuyor? beş farklı ürünü birleştirmiş tek çatı altında sunuyorlar. Güncel fiyatı da öğrenmek istiyorsanız bu arada videonun açıklamalar kısmında linki ekleyeceğim. Oradan ürünün fiyatını ve güncel satın alma linkini bulabilirsiniz. Bu gibi içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.